Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutlarım. Şimdi Dev ile Peter'in kitabını anlatacağım size. Peter evinde uslu uslu otururken herkes devden bahsedermiş. Peter de devi merak ederek devin yanına gitmiş. Yani bulmaya gitmiş. Peter devi bulduğunda dev Peter'den arkadaş olmak istemiş. Peter de bunu kabul etmiş. Peter ve dev birlikte sohbet etmişler, oyun oynamışlar. Ondan sonra da Peter birkaç gün devin yanına gelmemiş ve hasta olmuş. Sonra dev onu merak ederek köye inmiş. Herkes devden korkunca ondan kaçmaya başlamışlar. Sonra da birkaç saat geçtikten sonra herkes deve alışmış. Sonra dev Peter'i bulmuş. Dev Peter'i bulmuş. Sonra da Peter de iyileşmiş olmuş o zaman. Dev Peter'i bulduğunda birlikte yine oynamaya devam etmiş.